Sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçişte sürdürülebilir bir ekonomik büyüme ve kalkınma için bir gelecek tasavvuru. Çalışan, öğrenen, üreten dimaların ellerinde şekillenen her taşı mücevher bu güzel vatanda bir dönüşüm hikayesi. Mesleki ve teknik eğitim. Üreten teknolojinin lokomotif gücü. En değerli varlığımız olan beşeri sermayemizi mesleki ve teknik Anadolu liseleri, çok programlı Anadolu liseleri, mesleki eğitim merkezleri, güzel sanatlar ve spor liseleriyle elli alan yüz yedi dalda bilgiyi ve üretimi destekliyor, yüzde birlik başarı diliminden öğrenci alan okullarımızla sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü geleceğe hazırlıyoruz.
O E C D ülkeleri ortalamasının altına düşen mesleki eğitimin orta öğretim içindeki payını biz yeniden yükselttik.
Mesleki ve teknik eğitimde yenilikçi yaklaşımımızla algoritmik düşünme, kodlama, yapay zeka, siber güvenlik konularında program güncellemeleri, kamu ve sektörel güçlü işbirlikleri, savunma sanayi, tarım, turizm, medya, yazılım, spor, sanat ve birçok farklı alanda geniş eğitim yelpazesiyle meslek liseleri üretim gelirlerimiz iki bin yirmi iki yılının ilk on ayında bir milyar altı yüz elli milyon liraya ulaştı. Milli Teknoloji hamlesiyle yirmi altı ilde elli yedi Ar-Ge merkezimizle sınai ve fikri mülkiyet bilincini güçlendiriyor, on bir bin altı yüz doksan üç patent, faydalı model, tasarım ve marka başvurusuyla Anadolu'yu üretimle buluşturuyoruz. Mesleki eğitim merkezlerimizde geçen yıl yüz elli dokuz bin olan kalfa ve çırak sayımızı on bir ayda bir milyon elli bine ulaştırdık. İnsana vermiş olduğumuz değerle emek veren elleri meslek hastalıkları ve iş kazalarına karşı sigortalayarak koruyor, mesleki eğitim merkezi öğrencilerimizi asgari ücretin yüzde otuzundan yüzde ellisine varan ücretlerle destekliyoruz. Mesleki liselerimizdeki döner sermaye destekli üretim faaliyetlerinde öğrencilerimize asgari ücrete kadar maddi imkan sağlıyoruz. Öğrencilerimize sunduğumuz yurt dışı iş başvuruları, lisans eğitimi, Ar-Ge çalışmaları, staj ve sertifikasyon imkanlarıyla onlara meslek yüksekokullarına geçişte ek puan, lisans eğitiminde farklı kontenjan hakları sağlıyoruz.
Mesleki eğitimdeki üretim kapasitesini artırarak öğrencilerin yaparak, üreterek öğrenme kabiliyetlerini artırmaya çalıştık. Çünkü bu yaparak, üreterek öğrenme hem öğrenmeyi kalıcı kıldığı gibi mezun oldukları zaman da istihdam edilebilirlikleri de yükseltiyor.
Mesleki ve teknik eğitimde nesilleri çağın gerektirdiği akademik ve mesleki becerilerle donatıyoruz.
Biz eğitimde günü kurtarmanın değil, istikbalimizi garantiye almanın derdindeyiz.
Yarınlarımızın sahibi olan evlatlarımızın donanımlı ve üretken bireyler olarak yetişmesi için olanca enerjimizle çalışıyoruz. Türkiye'nin yarınlarına inanıyor, Türkiye yüzyılına gençlerimizle yürüyoruz. Biz biliyor ve inanıyoruz ki gelecek mesleki eğitimde.